Azerbaycan'ın Gence kentinde genci çocuğu yaşlısı herkes sokaklara döküldü. Tek yürek olan Azerbaycanlılar bakın Şuşa'nın işgalden kurtarışını nasıl kutladı. Allah İlham Əliyevimizin canı sağ oləsīn. Sağ da bütün xalqımıza göz aydınlığı verirəm. Ərdoğana qurban olum, Türk xalqına qurban olum. Özüm Şəhidbadcıyəm, Kəlbəcərdənəm. Allah elə o gün bir də göstərsin. Kəlbəcərd azad olsun inşallah. Şuşa nədən önəmli kardeş? Bir söylə bakayım. Şuşa. şuşa mənim ürəyimdir. Şuşa mənim vətənimdir. Ayrılmaz bir bir ürəyimin parçasıdır. Evet, bak gerekecek. bu, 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 bu Azerbaycanlı bak bu xarta. Azərbaycanlı bax bura. Azərbaycan, Azərbaycan. Azərbaycan. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azərbaycan. Türk ilə Azərbaycan da birdir. Şuşa da bizimdir. Qarabağ bizimdir. Şuşa bizimdir. Şuşa bizim oldu. Ha! Yaşay, Azerbaycan Azərbaycan milləti belə sevinir. Həmişə də sevinəcəyik. Yaşasın Azərbaycan! Türkiye bir millet devlet, evlat. Uşaklarının kanı yerine kalmayacak. Yaşasın Ali Başkomandanımız. Orada mı? Aha de teşekkürümüzü bildirir. Aha kanalına abi. abi. Teşekkürümüzü bildirir. Sevincimizin haddi hüdudu yoktur. Yaşasın Azerbaycan. Bir milliyetçi devlet. Öpürüyor abi. Var olun. Yaşasın Recep e, Tayyip Erdoğan. Kutlamaları görüyorsunuz bu kutlamalar. Tebrik Kim ederim. Karabağ Azerbaycan'da bütün halkı, bütün milleti tebrik ederim. E, Yaşasın Azerbaycan ordusuna. Gözünüz aydın. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Gözünüz aydın. So, so, so. Gözünüz aydın. So, so, so. Gözünüz aydın. So, so, so. Gözünüz, aydın. So, so, so. Gözünüz aydın olsun Türk devleti. Yaşasın Türk devleti.